I give you my heart.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Enes Batur hayranlar için çok güzel bir duyuru vermek istiyorum. Arkadaşlar, Enes Batur Gerçek Kahraman filmini birçok kişi izlemek istese de paralı olduğu için izleyememekte. Peki ya kahraman Enes Batur kahraman filmi, gerçek kahraman filmi bedava olsaydı? Evet, böyle bir durum var. Enes Batur filminin bedava olduğu şeyi bedavayı yani Play Store oyun yükleme yerinden bulacağız. Uygulama ve oyun arayın yerine tıklıyorsunuz ve yazacağınız şey Film Dizi TV arkadaşlar. Film Dizi TV. Bunu yazdıktan sonra hemen HD Dizi Film TV olan şu şekli, şu resimli uygulamayı açıyorsunuz. Ben yüklemiştim arkadaşlar ama Play Store'un aç kısmından açmamanızı öneriyorum. Çünkü çok fazla donmakta. Sizi şöyle bir ekran karşılamakta ve siz de filmler kısmına girmeniz lazım. Bir reklam çıkıyor ve reklamı kapatın. Arkadaşlar, daha video bitmedi. Lütfen daha bir hemen öğrendim diye videoyu kapatmayın arkadaşlar. Çünkü tam yerini öğrenmeniz lazım. Böyle bir sürü seçenek çıkıyor ve hangisi olduğunu biraz zor bulabilirsiniz diye bunu da açıklayacağım. Yerli ve filmlere giriyorsunuz arkadaşlar. Yerli ve filmler. Yani yerli filmler arkadaşlar. Sonra Recep İvedik 1'i bulmamız lazım. Bakın burada Recep İvedik 1 var. Recep İvedik 1'in tam üstünde Enes Batur Gerçek Kahraman filmi var. Böyle daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Yani azıcık böyle üste kaldırıyorsunuz. Üzgünüm, yanlışlıkla açtım. Arkadaşlar, size bir şey daha demek istiyorum. Enes Batur Gerçek Kahraman filminin tam üstündeki Ayla filmini de izlemenizi öneriyorum. Çünkü ben o filmi izlemiştim ve çok güzeldi. Yani gerçekten izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Ve bu kadar arkadaşlar. Gerçek Kahraman filminizi izlemeniz için size her şeyi gösterdim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada uzun bir zamandır video çekemedim biliyorum. Gerçekten çekemedim biliyorum. Arkadaşlar ama derslerim çok fazla. Derslerim bitince eminim ki çıkacağım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlarım. Bay bay.